İlk sezonuyla kendine geniş bir izleyici kitlesi bulan ve beğeni toplayan Netflix dizisi The Witcher'ın ikinci sezon çekimleri başladı. Yeni sezonda karşımıza çıkacak oyuncu kadrosu, serinin hikayesi ve planlanan yayın tarihi gibi bilinen tüm detayları sizin için bir araya getirdik. Netflix geçtiğimiz sene Aralık ayında uzun zaman boyunca merakla beklenen The Witcher'ın ilk sezonunu yayınladı ve dizi gündemde kendine bolca yer buldu. İzleyicisinden tam not alan The Witcher için hemen ikinci sezon konuşulmaya başlandı ve zaten henüz ilk sezon bile yayınlanmamışken ikinci sezon onayı alan dizinin yeni sezonunun çekimleri de Şubat 2020'de başlamıştı. Ancak pandemi sebebiyle setlere ara verildi ve haliyle The Witcher ekibi de çekimleri ileri bir tarihe erteledi. Geçtiğimiz günlerde ise The Witcher cephesinden güzel bir haber geldi. İkinci sezon çekimleri 17 Ağustos'ta yeniden başladı. Çekimlerin başlamasıyla birlikte serinin yeni sezonuna dair haberler de bir bir gelmeye başladı. Gelin birlikte The Witcher ikinci sezonun oyuncu kadrosuna nasıl bir hikaye izleyeceğimize ve planlanan yayın tarihine göz atalım. Önce hatırlayalım, ilk sezon bize ne anlatmıştı? The Witcher dizisi Polonyalı yazar Andrzej Sapkowski'nin aynı isimli fantastik roman serisinden uyarlandı. Ve izlediğimiz ilk sezon da serinin ikinci kitabı olan The Last Wish'in hikayesine dayanıyor. The Last Wish yayınlanan ikinci kitap olsa da kronolojik olarak ilk sırada yer alıyor. İlk sezon toplamda 8 bölümden oluşuyordu. Doğaüstü güçlere sahip yaratık avcısı kahramanımız Rivelyalı Geralt, güçlü ve etkileyici bir büyücü olan Yennefer ve Prenses Ciri'nin hikayesini izlediğimiz bu sezonun zaman çizelgesi alışık olduğumuzdan biraz farklı. Ancak nihayetinde bu karakterlerin yolları kesişiyor. Daha çok karanlık ve tehlikelerle dolu The Witcher evreninin ve karakterlerinin hikayelerini bize anlatan ilk sezonun sonunda Geralt ile Ciri'nin yollarının kesişmesi ikinci sezonda bizi bekleyen olayları da göz kırpıyor. The Witcher ikinci sezonda nasıl bir hikaye sunacak? Serinin ikinci sezonuna dair en önemli adım yukarıda da bahsettiğimiz gibi ilk sezonun sonunda atılmıştı. Artık Geralt ve Ciri bir arada ikinci sezonda ise Geralt Ciri'yi koruması altına alacak ve ona özel güçlerini kullanmayı öğrenmesi konusunda yardım edecek. Aynı zamanda yeni sezonda Geralt karakterinin geçmişine dair daha çok şey öğreneceğiz ve bu gizemli ve biraz da agresif karakterin arkasında nasıl bir hikaye yattığını da izleme şansımız olacak. Ciri ise artık geçmişini, ailesini ve yaşadığı tüm zorlu günleri geride bırakarak yeni bir sayfa açacak ve kendine yeni bir aile kuracak. Yennefer'ın ise ilk sezonun sonunda verdiği savaşta mücadeleden sonra bir süre kendini toparlamak için uğraşması gerekecek gibi görünüyor. Ancak ne kadar güçlü bir karakter olduğunu bize gösteren Yennefer, yeni sezonda gücünü yeniden toplamaya başlayacak ve hikayedeki sarsılmaz yerini karşımıza çıkacak. Serinin yaratıcısı Lauren Hissrich Business Insider'a verdiği bir röportaja göre aynı zamanda ikinci sezonda hikayenin zaman akışı da doğrusal olacak. İlk sezon tüm karakterlerin hikayelerini daha derinlikli verebilmek adına yapılan zaman yolculuklarına ikinci sezonda daha az rastlayacağız.
İkinci sezon ağırlıklı olarak Blood of Elves isimli romana dayanacak. Ancak ilk sezonun kaynağı olan The Last Wish ve yayınlanan ilk kitap olan The Sword of Destiny'den de bazı dokunuşlar yer alacak. Peki The Witcher'ın yeni sezonunda oyuncu kadrosuna kimler katılacak? Yeni sezonda seriye pek çok yeni karakter dahil olacak ve hikaye genişleyecek. Ekranda gördüğümüz ana karakterlerde ise bir değişiklik yaşanmayacak. Geralt rolünde Henry Cavill, Ciri rolünde Freya Allan ve Yennefer rolünde de Anya Chalotra herhangi bir değişiklik olmadan yola devam edeceklerini açıkladılar. Bu kemik kadro dışında seriye dahil olacak yeni isimler de şöyle. Quen rolünde Yasen Autor, Varena rolünde Agnes Bjorn, Jamnet rolünde Paul Bullion, Nivellen rolünde Kristofer Hivju, Eskel rolünde To Astrid Rasmussen, Lydia rolünde Asha Fabine Rose, Francesca rolünde Mecia Simson. Yeni karakterlerimize de kısa bir bakış atalım. Yeni karakterlerin her biri kitaplarda da oyun serisinde de mutlaka karşımıza çıkmış isimlerden oluşuyor. Quen ve Lambert karakterleri Ciri'ye kılıç eğitimi veren iki karakter. Fakat tabii ki bu iki karakterin hikayeye ne derece etki edeceği ve seride ne sıklıkla karşımıza çıkacağı belli değil. Varena karakteri ise kimsenin bilmediği bir dili konuşan gizemli bir kadın. Kristofer Hivju'nun canlandırdığı Nivellen karakterine aşık olan bu kadının aynı zamanda sakladığı bazı sırlar olduğunu da düşünülüyor. Nivellen ise bir kadın tarafından canavara dönüştürülen ve bu görüşten kurtulmak için ona aşık olacak kadını beklemek zorunda olan bir adam. Bu iki karakterin yollarının Geralt ve diğerleriyle nasıl kesişeceği ise merak konusu. Eskel, Geralt'ın beraber büyüdüğü ve oldukça değer verdiği diğer Witcher. Asha Fabine Rose tarafından canlandırılacak olan Lydia ise lanetlendiği için yalnızca telepati yoluyla iletişim kurabilen bir büyücü. Oyun serisinde yalnızca ufak bir yerde tanıma şansı bulduğumuz Francesca da bir elf. Tüm bu yeni karakterlerin hikayeye nasıl dahil olacağı, ne kadar kalıcı olacakları tabii ki ancak seriyi izlediğimizde öğreneceğiz. Ancak oldukça renkli ve farklı karakterlerin yeni sezonda bizi beklediğini söylemek yanlış olmaz. Peki The Witcher'ın ikinci sezonu ne zaman yayınlanacak? Serinin ikinci sezonu için pandemi sebebiyle yaşanan aksaklıklardan önce planlanan tarih 2021'in ilk aylarıydı. Lauren Hisrich konuyla ilgili yaptığı bir açıklamada dizinin ekibine ihtiyaç duydukları zamanı verdiklerini ve serinin yapımını hiçbir aşamasını aceleye getirmek istemediklerini söylemişti. Henüz net bir tarih vermese de çekimlerin ertelenmesinden kaynaklanan aksaklıklar sebebiyle yeni sezonun 2021'in son çeyreğinde yayınlanacağı düşünülüyor. Bu konuda daha net bir bilgi için en azından çekimlerin tamamlanıp post prodüksiyon aşamasına geçilmesini beklememiz gerekebilir. Yayın tarihi hakkında yapılacak tüm açıklamaları sizlerle paylaşıyor olacağım.